Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Antalyaspor Galatasaray maçının öncesini konuşacağız. Maç öncesinin bu bölümünde Galatasaray'ın nasıl bir on bir ile sahada olabileceğini, oyun olarak nasıl bir oyunu tercih edeceğini ve Antalyaspor Galatasaray maçını genel olarak Antalyaspor kısmında değerlendirerek nasıl bir maç izleyeceğimizi tahmin edeceğiz önden ve maç ertesinde zaten birlikte olacağız. Bu maçın nasıl geçtiğine dair fikirlerimizi maç ertesinde değerlendireceğiz. Sizin de bu konuya dair yorumlarınızı merak ediyorum. Bu maçın anahtar oyuncusu kim? Galatasaray'ın bu maç özelinde ideal on biri, hangi on biri görmek isterdiniz gibi konularda sizin de her zaman olduğu gibi yorumlarınızı merak ediyorum. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Ee, şimdi Galatasaray'da aslında hemen hemen tam kadro Barış Alper dışında. Barış Alper'in bir sakatlığı var ve Beşiktaş derbisine kadar e, hem iyileşme sürecine hem de bir dinlendirme sürecine e, gireceği söyleniyor. Gerçekten hiç öyle bir süreç yaşamamıştı. Biraz toparlanması adına fizik olarak. Beşiktaş maçına kadar öyle bir dinlendirme söz konusu olacak. Ama Osimhen takıma döndü. Yine Icardi Osimhen formülünün konuşma zamanı geldi. Ama bu maç özelinde Osimhen'in ilk on birde oynaması beklenmiyor. Çünkü Galatasaray'ın çok önemli maçları var. Beşiktaş derbisi sonrasında Tottenham maçı Avrupa Ligi'ndeki en kritik maçı. Yani ligin favorilerinden bir tanesi bence Tottenham. Hatta en güçlü takımı gibi, gibi gözüküyor. Ee, o maçlara tabii ki olabildiğince tam kadro çıkması için Galatasaray'ın buralarda biraz daha e, hafif böyle dinlendirme tercihleri yapılabilir. O yüzden Osimhen de bugün direkt risk edilmez diye düşünüyorum. Hani zaten gelen haberler de o şekilde. Bir noktada belki maç temposu artması adına son yirmi yirmi beş dakikada oyuna girebilir ama maç başlangıcında çok fazla e, Osimhen tercihi yapılacak gibi gözükmüyor. Hal böyle olunca hücum tarafından başlayalım. Galatasaray biraz daha aslında Osimhen harici klasik oyunu, klasik on biri sahada olacak ve bir tek Barış Alper, Sallai değişikliği olacak gibi gözüküyor. Yani ön tarafta Icardi dokuz numarada, arkasında Dries Mertens, Yunus Akgün ki şu anda Galatasaray'da alternatif olmayan neredeyse, yani stil olarak, yani kanat oynayabilecek alternatifler var. Sallai oynar, Jelert de buralarda değerlendirecek bence, kanat bek gibi değerlendirilecek. Ee, var orada oynayacak isimler ama tam böyle Yunus Akgün'ün verdiği randımanı, verdiği rolü verecek pek oyuncu yok. Yani merkeze geldiğinde on numara gibi davranacak. Orada delici işler yapacak. Topsuz koşular yaptığında ikinci forvet gibi ya da kanat forvet gibi o delici topsuz koşular yapacak ki son maçlarda bunları çok iyi yaptı. Hem oyun kurulumuna katılacak hem prese katılacak. Gerçekten birçok şeyi bir arada yapıyor. Ee, Yunus'un rolü bambaşka bir rol. Ee, hatta bu maçın da özelinde çok etkili bir kimliği olacaktır maçta. Onu az sonra değineceğim. E, ve sağ tarafta da Sallai olacak gibi gözüküyor. Orta sahada klasik e, Sara, Torreira. Geride de Davinson, yani milli takımdan genç döndü muhtemelen ama yine kullanacaktır Galatasaray on birde. E, Abdülkerim, Davinson, Kaan Ayhan sağ, sağ bekte, e, sol bekte de Jakobs, klasik Muslera kalede. Şimdi böyle dörtlü gözükecek ama maç içerisinde biz yine Galatasaray'ı sık sık üçlüye dönerken göreceğiz. Çünkü hep böyle oldu son dönemde. Bu biraz Icardi Osimhen dönüşüne dair de biraz deneyim kazanmasını istiyor takımın Okan Hoca. Sağda üçlü durmasının, işte Jakobs'un zaman zaman sol kanat beki açılmasının ya da Barış, ters tarafta Barış Alper ya da işte bugün Sallai'nin biraz daha sağ kanat bek gibi rol almasını Okan Hoca isteyecektir. Çünkü Icardi Osimhen'le formülde buna daha çok ihtiyacı olacak Galatasaray'ın. O nedenle bu tip maçlarda da yani Icardi Mertens ya da Osimhen Mertens gibi düzenlerle çıktığı zaman Galatasaray yine bu tip üçlülere üç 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 bir gibi formasyonu döndüğünü görüyoruz. Burada da Icardi arkasında Mertens, Sara ve Yunus gibi bir üçlü olacaktır. Yani Icardi tek dokuz oyun kurdurken arkasında Yunus da çok merkezde hareket ediyor. Yunus, Mertens ve Sara gibi bir üçlü olacak. Jakobs kanat beki açılacak. Sallai ters taraftan kanat beki açılacak. Torreira arkada süpürücü altı rolünde. Hemen arkasında gizli altı numara rolünde Davinson Sanchez ki onsuz e, hatta Torreira ve Davinson'suz yani bu oyunu oynamak çok zor. Bunu Okan Hoca da katıldığı programda bahsetti. Yani Torreira ve Davinson yeri ayrı. Yani biz topu çok daha fazla, daha rahat önde kazanıyoruz bu ikili sahadayken. Onlar yokken o iş öyle kolay olmuyor diye kendisi de kabul ediyor zaten. Hakikaten özel oyuncu ikisi de. E, Kaan Ayhan da burada daha ideal rolüne kavuşuyor sağ stoper gibi. Abdülkerim de ideal rolüne kavuşuyor sol stoper gibi. Zaman zaman bir koridor bulduğu zaman topla çıkıp Abdülkerim'in derinden kenar ortalarını da görebiliyoruz bu sistemde. E, milli takımlara yaptı bunlardan. Barış Alper'e çok iyi bir ortası vardı mesela Karadağ maçında. Galatasaray'da da hem Icardi hem Osimhen'e bu şekilde ortalarını göreceğiz. Yani sol stoperden gelip oyuna katılımı da daha yüksek oluyor. Böyle Galatasaray maç içerisinde üçlüye döndüğü anlarda Abdülkerim Bardakçı'nın. E, yani dizilişler böyle olacak ama burada tabii ki oyun da önemli. Oyun şekli de önemli. Burada Antalyaspor deplasmanında oyun tarzı şu olacaktır Galatasaray'ın muhtemelen. E, Antalyaspor'u biz hem Beşiktaş'a karşı izledik daha ligin başlarında. Son olarak da Fenerbahçe karşısında da izledik. Ve iki büyük takıma karşı da derinden oyun kurma çabası vardı Antalyaspor'un. Ee, yeni teknik adamıyla birlikte bunu tercih ediyor Antalyaspor. Ha, bunu yapacak çok kaliteli oyuncuları yok ama stil olarak, ideoloji olarak bunu tercih eden bir takım Antalya. E, derinde oyun kuruyor. Biraz daha aheste bir şekilde hücum hattına yerleşmeyi tercih ediyor. E, yani Townsend varken zaten Townsend de iyice formuna kavuşursa bu oyuna daha yatkın bir sol ayaklı kenar oyuncusu. Yani on numara özellikle bir kanat oyuncusu. E, oralarda pas örgüsüne katılmayı seven bir oyuncu.
Tabii bazen Samudio ile birlikte e, Djenepo, Samudio gibi oyuncularla direkt çıkışları da oluyor ama genellikle derinden uzun toplar yerine biraz daha e, paslarla çıkmayı tercih eden bir takım Antalya. E, eğer Galatasaray karşı da bu stilini çok değiştirmezse Galatasaray'ın zaten birçok maçta planı pres oluyor ama Antalya maçı özelinde bu presin boyu çok yukarılara doğru gidebilir. Yani yüksek şiddetli pres görebiliriz Galatasaray'da ki bunu tahmin ediyorum ben göreceğimizi. E çünkü rakip analizi yapılırken Antalyaspor'un hem Beşiktaş maçında hem de Fenerbahçe maçında Fenerbahçe zaman zaman yaptığı anlık önde preslerine karşılık çok fazla verememişti Antalya. E burada da Galatasaray muhtemelen bunu tercih edecek. Yüksek pres, işte Icardi'den başlayıp Mertens'le başlayıp oralara Yunus Sara'nın da eklendiği ki zaten kanat bekli oyunda biraz da rakibi önde kapatma tercihi oluyor bu. Yani Jakobs'un kanat beke kadar gelmesi. Hep şu örneği veriyorum ya, Guardiola Cancelo'yla böyle bir rol rol yani şimdi Rico Lewis de yapıyor. Zamanında Cancelo'yla yaptığı. Yani top rakipteyken bek ama top kendisindeyken ekstradan orta saha ya da ekstradan kanat oyuncusu gibi ön tarafta konumlandırma seçeneği beklerin oyun kurmaktan daha çok tabii ki burada da etkili oluyor ama asıl top rakibe geçtiğinde baskıyı daha kalabalık yapmak için tercih ettiğini söylemişti. Yani burada aslında bir yanılgı oluyor. Yani daha kalabalık hücum etmek yerine top kaybedildiğinde daha kalabalık karşılanma şekli. Galatasaray da aslında böyle yapıyor. Mesela Jakobs kanat beki açıldığında, Torreira önde kaldığında, Davinson Torreira'nın yakınına biraz daha yaklaştığında, ya arkada neredeyse sadece Kaan Ayhan ve Abdülkerim'in kaldığı senaryoda aslında bir taraftan da Galatasaray oyunu çok fazla önde oynamış ve orada rakibi kapatmış oluyor. Orada pas yollarını kapatmayı tercih ediyor. Bunda, burada da Antalyaspor'a karşı bu oyunu göreceğiz. Yani o presi göreceğiz. Hal böyle olunca bence bu maçın gün sanlı anahtar oyuncusu Yunus Akgün olur. Neden Yunus Akgün olur? Şimdi Yunus Akgün'ün bu prese çok ciddi destek verecek bir isim. Icardi, Mertens pas yollarını kapatan oyuncudur ama Yunus şiddetini yükselten bir oyuncu presin. Ve Yunus'un burada o baskıyı çok iyi yapması gerekecek. Plan bu olursa Antalyaspor'a karşı. Ee, ve Antalyaspor'a kazanılan top, karşı kazanılan toplarla da tabii ki bir de değerlendirmek önemli olacak Galatasaray adına. Topsuz oyunlarda aralara yapılacak koşular önemli olacak. Burada da yine Yunus Akgün devreye giriyor. Son dönemde son maç ertesinde bahsetmiştim. Ben plan olarak Yunus Akgün'ün savunma arkasında koşularının çizildiğini düşünüyorum. Yani tesadüfen, tesadüfen oluşmuyor. Çünkü hem Mertens hem Icardi gibi, hatta Barış Alper gibi oyuncular böyle kendisini geriye doğru atarken bir tek Yunus öne doğru atıyor top Sara'dayken ve ya da Davinson'dayken. Yunus'u yine bu tip rolde görebiliriz. Yani Mertens, Icardi gibi oyuncular sanki geride top almak için hamle yaparken bir anda Yunus Akgün savunma arkası koşuları da olabilir. Ki bu presle kazanılan bir top olursa Yunus bu tip koşu fırsatlarını çok daha hani dengesiz bir savunma yakalayacağı için çok daha fazla yapar.
E, her açıdan o yüzden Yunus Akgün bu maçın Galatasaray adına anahtar oyuncusu diyebilirim. Tabii ki yani Galatasaray'da Avrupa'ya da lig fark etmeksizin birçok bölgesinde çok kritik isimler var. Yani Yunus artık onlardan bir tanesi. E, Gabriel Sara onlardan bir tanesi. Birçok anlamda. Hem derinde topla buluştuğunda çok etkili uzun toplar atıyor. Bazen takımı çok fazla ön alana yerleşebildiğinde savunma aralarına koşuları çok fazla yapıyor. Yani gole de çok yakın, oyun kurmaya da çok yakın. Müthiş bir sekiz numara Gabriel Sara. Duran topları da bir tartışma konusu, yani Mertens'ten daha fazla kullanması gerekir diye. Ben de katılıyorum buna. Yani Sara'nın ceza sahasına çok daha etkili top gönderdiğini görebiliyoruz. E, Torreira aynı şekilde plan pres olunca özellikle arkada süpürücü altı numara rolünde e, çok etkili kalıyor. Okan Hoca onun hücuma fazla katılmasından <laughs> aslında şikayetçi gibi geldi bana. Bazen onun da canı çekiyor. Yani Galatasaray hücum takımı olduğu zaman, o iştah yüksek olduğu zaman Torreira da rakip ceza sahasına kadar girmeyi tercih ediyor ama bu çok da Okan Hoca'nın istediği bir şey olmadığını yine o, o programda gördük. Onun birazdan sigorta gibi. Torreira artı bir, Davinson, hani iki tane sigorta kalmasını istiyor arkada. Ve bu, bu oyuncular to- önde, yani rakibe top aldırmadan kazanabildiği için o presi çok daha güçlü ve taze kılıyor. Atakları tazelemiş kılıyor. E, hatta burada e, birlikte yaptığımız programlarda bahsettiğimiz tabiri Okan Hoca'dan da duyduk. Yani hep diyorum ya, atak tazeleyecek top kazanmalar. E, yani rakip hata kendi atağına dönüştürülen top kazanmalar. Yani rakip hata olacakken Davinson gibi stoperler topu orada kazanıyor. Kendi atağına dönüşüyor o pozisyon diye. Okan Hoca da onu dedi. Yani mesela Young, Young Boys maçlarında yenilen gollerde belki de biz hata tazeleyecekken, kendi atak yapacakken işte stoperlerimiz orada topu kazansa ama stoperler araya açık bıraktığı için rakibin atağına dönüştü, tehlikeli atağına dönüştü birçok pozisyon diye. Evet, Davinson'un işte tam olarak farkı bu. Yani geçen sezondan bu zamana anlatmak istediğimiz, işte Nelson Abdülkerimli stoper de hani dengeli gözüküyordu birçok maçta, maçta kazandırdı. Ama Davinson neden farklı? Aslında tam olarak tanımı bu, onu Okan Hoca da söyledi. Davinson varken rakip orta saha civarında kontra fırsatı yakalamış gibi gözüküyorken aslında Davinson'un top kazandığı an sizin bir daha atak geliştirmenizi sağlıyor. Ama Davinson yokken orada boşluk olduğu için rakip çok daha fazla e, kilit pas bırakma imkanı buluyor. Savunma arkasına kaçma imkanı buluyor Galatasaray'ın rakipleri. O yüzden Davinson da çok çok kritik bir oyuncu haline geldi. Zaten son iki maçlarda e, Icardi Osimhen'le formül üzerinden işte bur- burada orta saha kurgusu nasıl olur gibi konuları tekrar değerlendiririz. Burada tabii performans önemli oyunculardan bir tanesi Sallai olacak. Sadece bu maç özelinde değil, genel olarak da Sallai'nin iyi performans vermesi gerek Galatasaray'da. Çünkü hem Barış Alper'in hem de Yunus'un birinci alternatifi gibi gözüküyor. Hem Barış Alper gibi çizgiye basabilecek bir oyuncu, hem de Yunus gibi merkeze de hareket edebilecek bir oyuncu aslında. Her şeyden biraz biraz var. Ama o biraz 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 daha yukarıda yapması lazım. Yani on üzerinden en azından altı buçuk yedilik seviyede yapması lazım. Galatasaray'da etkili bir rotasyon oyuncusu olması için. O da e, olumlu olumsuz bir mesaj verecektir teknik heyete bu maçtaki performansıyla. Yani Benim performansım var. Yunus'u, Barış Alper'i zaman zaman dinlendirebilirsiniz. Ee, ya da tam tersi yani. Allah Yunus Akgün ve Barış Alper'e <laughs> zarar vermesin de dedirtebilir ee, Galatasaraylılara. Yani bu o tip mesajlardan bir tanesi olacak performansı. Bakalım. O zaman maçtan sonra görüşmek üzere diyelim. Canlı yayınları da başladık biliyorsunuz. Bildirimleri aç- açabilirsiniz. Katıl üyelerin özel birlikte maç izleme etkinlikleri de olacaktır. Onun da bildirimi gel- gelecek orada. Üyelere özel o şey topluluk sayfasında. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.